Merhabalar YouTube Genshin'in bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde 4 yıldızlı karakterlerinin katman listesini, tier listesini yapacağız. Çünkü genellikle oyuna yeni başladığınızda çoğunlukla 4 yıldızlı karakterleriniz oluyor. Bazen bir iki tane de 5 yıldızlı karakterleriniz oluyor. O yüzden 4 yıldızlı karakterlere hangisine yatırım yapmalısınız, hangisine yatırım yapmamalısınız, bu tarz konulardan bahsedeceğim aslında baktığınızda. Yani bu katman listesinin temel amacı bu. Burada gördüğünüz gibi bütün karakterlerimiz var. Şuradan itibaren 5 yıldızlı karakterlerimiz var ama onları bu videoda hiç katmayacağız açıkçası listeye. Biz sadece şuradaki 4 yıldızlı karakterler üzerine odaklanacağız. Onları tier listesine yerleştireceğiz ve hangisini kullanmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi başlamadan önce hemen hatırlatmamı da yapayım. Eğer ki bu seriyi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, Discord'a gelmeyi falan unutmayın. Discord gerçi hala kapalı ama her neyse hadi hemen başlayalım. Öncelikle Lisa karakterinden başlayalım. Bu arada bu tier listesinden bahsederken bazen support, sub DPS veya main DPS bile karıştırabilirim. Çünkü bütün karakterleri sürekli oynamıyorum. O yüzden metaları bazen değişebiliyor. Bazılarının önceliği değişebiliyor, bazıları duruma göre değişebiliyor. Bunlardan zaten hatırladıklarımı yeri geldikçe bahsedeceğim. Ama dediğim gibi bazen karıştırabilirim. Onları artık siz yorumlara yazar düzeltirsiniz. Neyse, Lisa karakterinden başlayalım. Lisa karakteri yanlış hatırlamıyorsam sub DPS olması lazım. Sub DPS karakterler içerisinde genellikle yani çok iyi bir sıralamada olduğunu söyleyemem ama en kötülerden de değil. O yüzden onu ikinci sıraya koyacağım. Sonra Amber karakterine gelelim. Amber da benzer şekilde sub DPS olan bir karakter. Yani düşmanları kışkırtma özelliğine sahip. O güzel bir özellik ama genel olarak Amber karakteri ne yazık ki herhangi bir güzel tarafı yok açıkçası. Yani çok kullanmanız gereken bir karakter değil. Onu da şöyle direkt tier listesinin en dibine koyalım. Daha sonra üçüncü karakter Noelle karakteri. Noelle karakteri oyun başladığında main DPS'ti ki gerçi şu anda da hala main DPS olarak kullanılıyor eğer kullanırsanız tabi. Ama supportluk özellikleri de var kalkan sağlamasından dolayı. Yine de bu güçlü bir özellik değil ve main DPS olarak çok iyi bir main DPS olduğunu söyleyemeyeceğim. O yüzden kendisini şöyle dördüncü sıraya koyalım. Daha sonra Barbara karakterimiz var. Barbara karakteri yani baktığınızda birazcık daha iyi bir karakter mi? Değil aslında. Yani oyun başında healer istiyorsanız kullanabileceğiniz bir karakter ama ya öyle çok da iyi bir healer olduğunu söyleyemem. Kendisi support karakter zaten, healer olduğundan anlayabilirsiniz bunu rahatlıkla. Kendisini sondan ikinci sıraya koyabiliriz. Ve şimdi birazcık daha iyi bir karaktere geliyoruz. Sucrose karakteri. Sucrose karakteri yine support olan karakterlerden birisi, bizi güçlendiriyordu. Yani eğer ki sub DPS değildir muhtemelen.
Yani support olarak düşünmek istiyorum onu sadece. Ve kendisi en iyi yani supportlardan birisi açıkçası. Yani kendi sizi güçlendiren karakterlerden birisi. O yüzden onu direkt şöyle ikinci sıraya koyabiliriz. Birinci sıraya gelmez ama ikinci sıraya rahatlıkla gelebilir. Daha sonra Fischl var. Fischl yine benzer şekilde sub DPS olan karakterlerden birisi ama şimdiye kadar gördüklerimizin aksine kendisi gerçekten de iyi olan sub DPS'lerden birisi. Eğer oyunun çok başındaysanız ve Fischl'ı aldıysanız ona yani yatırım yapabilirsiniz rahat bir şekilde. Çünkü genel olarak onu ilerleyen aşamalara kadar rahat bir şekilde kullanacaksınız. Hatta bazen yani zorunlu olarak kullanmak zorunda bile kalabilirsiniz yani bu karakteri. O yüzden kesinlikle bu karakter kasmanız gereken karakterlerden birisi. Daha sonra gelelim Kaeya karakterine. Kaeya yine sub DPS olan karakterlerden birisi. Yani main DPS olarak kullanılmıyor diye biliyorum ama ya da support olarak belli durumlarda belki kullanılabilir ama genel olarak sub DPS olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu karakter de o kadar iyi olmayan karakterlerden birisi. O yüzden kendisini yine sondan ikinci sıraya bence rahatlıkla koyabiliriz. Ve Razor karakteri. Razor karakterini seven çok fazla kişi var biliyorum. Kendisi bir main DPS. Main DPS'lerin genellikle çok fazla fanı oluyorlar. Ama ne yazık ki yani Razor oyundaki en kötü main DPS. O yüzden kendisini direkt şöyle son sıraya koyabiliriz. Yani bunu karşı çıkmak isteyen bir sürü kişi olacaktır ama ne yazık ki gerçekler. Sonra Bennett karakteri. Bennett karakteri yani 4 yıldızlı karakterler arasında yani net bir şekilde en iyi karakter. O yüzden kendisini direkt şöyle S'e koyabiliriz. Kendisi bir healer, aynı zamanda buffer. İkisini birlikte yani genel olarak bir support ve supportlar arasında bile en iyi supportlardan birisi. 5 yıldızlı karakterlerin bile neredeyse tamamının üstünde. O yüzden bu karakter çoğunlukla kullanacağınız bir karakter. Bazen Abyss'e girdiğinizde, Abyss'in Türkçesi ne? Uçurum. Sonsuz uçurum normalde LoL'de ama burada neydi? Hatırlamıyorum. Neyse. Orada genellikle kullanabileceğiniz bir karakter olacak. Yani iki takımınızdan birinde kesinlikle olacak olan bir karakter olacak. O yüzden Bennett'e eğer oyun başında aldıysanız kesinlikle olabildiğince hızlı bir şekilde bu karakteri kasmanız gerekiyor. Sonra gelelim Ningguang karakterine. Ningguang karakterleri oyun başında popüler olan bir main DPS'ti. Ama oyunun artık yani bu aşamalarına geldiğimizde tabii ki de diğer main DPS'lere kıyaslandığında oldukça kötü bir main DPS olarak kalıyor. Yani en kötüsü değil ama gerçekten kötü bir main DPS. Sonra Beidou karakterine gelelim. Beidou karakteri yine oyun başında main DPS olarak kullanılan bir karakterdi. Oyun ilerledikçe daha çok sub DPS'e dönmeye başladı yeteneklerinden dolayı, özellikle ultisinden dolayı. O yüzden bu karakteri yani bir sub DPS olarak düşündüğümüzde yani Daha iyi bir sıraya koyabilir miyiz? Bence ilk ortanın sırası geldi. Bence Beidou'yu 3. sıraya rahatlıkla koyabiliriz. Çünkü bazı durumlarda gerçekten hala işe yarayan bir karakter. Bazı gruplarla birlikte iyi gidebilen bir karakter. O yüzden yani bu karakteri duruma göre yani yatırım yapabilirsiniz bu karaktere ve güçlenmesini sağlayabilirsiniz oyunun başında. Sonra gelelim Xiangling karakterine. Xiangling karakteri de Bennett şeklinde. Yine oyunun en başından beri en güçlü olan karakterlerden birisi. Kendisini rahat bir şekilde birinci sıraya koyabiliriz. Bazen ikinci sıraya düştüğü olabiliyor ama yani genel olarak her zaman birinci sırada. Çok nadiren yani bir iki tane tier listede bazı durumlarda ikinci sıraya düştüğü oluyordu. Yani şu an güncel metada da hala birinci sırada. O yüzden yeri de değişmedi. Sonra Chongyun karakterine gelelim. Chongyun karakteri yine oyun başında main DPS olarak kullanılan bir karakterdi. Oyun ilerleyen aşamalarında artık main DPS'likten tamamen çıktı. Şu an sub DPS veya support olarak oynanıyor. Kendi yeteneklerini buza çevirme özelliğinden dolayı falan bu şekilde kullanılabiliyor ama yani genel olarak kötü bir karakter. Yani aşırı iyi değil, pardon aşırı kötü değil ama kötü bir karakter yani. O yüzden rahat bir şekilde buraya koyabiliriz Chongyun karakterini de. Bu arada oyunun başındayken main DPS olarak ben de Chongyun'u kullanıyordum. Uzun bir süre beni idare etti ama dediğim gibi çok da kasmanız gereken bir karakter değil kendisi. Sonra Xingqiu'ya gelelim. Damacana Reis. Damacana Reis oyunun başından beri oyunun sonuna kadar hala devam ediyor. Yine birinci sırada, yine birinci sırada. Kendisi bir sub DPS. Aynı zamanda kalkana benzeyen neydi be o etkinin adı, böyle hasar engelleme miydi ne, o etkiyi veriyor. Aynı zamanda healer'lık özellikleri var küçük de olsa ve bunlarla birlikte çok iyi etkilere sahip oluyor ve oldukça başarılı bir karakter. Tier listesinde şimdiye kadar galiba hiç düşmemiş olması lazım ikinci sıraya. Yani Bennett'le birlikte asla ikinci sıraya düşmeyen karakterlerden birisi bu iki karakter. Hiçbir tier listede şimdiye kadar düşmediler. Yani Bennett birazcık daha iyidir ama Xingqiu de ondan eksik kalır yanı yok açıkçası. O yüzden ve burada da şurada gördüğünüz üçlüye de International takımı deniyor. Bunun başına herhangi bir main DPS koyduğunuzda o karakterin International takımı oluyor. Örneğin Raiden Shogun koyduğunuzda buna Raiden International takımı deniyor. Bunu da bir bilgi olarak vereyim. Eğer oyunun başındaysanız bunları bilmiyor olabilirsiniz elbette. Geçelim Diona karakterine. Diona karakteri bir support karakter, healer özelliklerine sahip olan bir karakter. Aynı zamanda kalkan özellikleri de var. O yüzden gayet güzel yeteneklere sahip. Ama yani şu an için buz metası o kadar hakim olmadığından yani kendisini ikinci sıraya alamayacağım. O yüzden üçüncü sıraya koyacağım kendisini. Yani belki ilerleyen aşamalarda buz metası daha ön plana çıktığı zaman kendisi daha üst sıralara gelebilir ama şu an için daha duruma bağlı bir karakter.
Sonra gelelim Xinyan karakterine. Xinyan karakteri hem main DPS hem sub DPS hem support olan bir karakter. Ama hiçbirinde de hiçbir halta yaramayan bir karakter. O yüzden kendisini rahat bir şekilde en son sıraya koyabiliriz. Sonra geldik Rosaria karakterine. Rosaria da yanlış hatırlamıyorsam support olan bir karakterdi. Yine duruma göre giden bir karakter ve yine buz metası ile birlikte güçleneceğini düşündüğüm karakterlerden birisi. Ama şu an için o kadar güçlü değil ne yazık ki. Belki dediğim gibi ilerleyen aşamalarda daha üst sıralara çıkabilir ama şu an için 3. sırada yerini alabilir. Ve geldik yine bir main DPS'e, Yanfei. Yae Miko da diyebiliriz bu karaktere. <laughs> Neyse, bu şakayı muhtemelen önümüzdeki bütün videolarda yapacağım ama Yanfei karakteriyle devam edelim. Kendisi main DPS. Dediğim gibi main DPS karakterlerin çok fazla fanı var ama ne yazık ki 4 yıldızlı main DPS'lerin neredeyse hiçbiri hiçbir halta yaramıyorlar. O yüzden onu da rahat bir şekilde şurada ikinci sıraya koyabiliriz. Yani şu an için hiç 3. sırada bile olan main DPS yok. Uzun bir sürede bu böyle devam edecek. Sonra gelelim Sayu karakterine. Sayu karakteri healer olan bir karakter ama aynı zamanda sub DPS'lik özellikleri de var. Yani bu iki duruma da baktığınızda yani bu karakter o kadar da işe yarayan bir karakter değil açıkçası. O yüzden ben bunu şöyle sondan ikinci sıraya koyacağım. Daha üst sıraya gideceğini zannetmiyorum. Geldik Kujou Sara. Kujou Sara yanlış hatırlamıyorsam support olması lazım. Ama emin değilim. Sub DPS de olabilir ama sub DPS'lik özelliği yoktu diye hatırlıyorum. Ama genel olarak elektrik karakterleriyle işlevsel olan bir karakter. Yani duruma göre değişen bir karakter. O yüzden pardon, Thoma değil. Thoma sen gel buraya. Sara'yı da bence 3. sıraya rahatlıkla koyabiliriz. Daha üste gitmez. Bence oyunun ilerleyen aşamalarında daha aşağıda düşebilir. Yeni karakterlerle birlikte daha üste çıkacağını açıkçası zannetmiyorum bu karakterin. Ama bakalım, göreceğiz. Sonra Thoma karakteri. Thoma zaten bence kendi yerini çok iyi biliyordu. O yüzden az önce gitmek istedi oraya. Thoma bir kalkan karakteri. Ateşle birlikte kalkan karakteri. Ateşle birlikte kalkan kullanan bir karakter. Ve bu bazı durumlarda gerçekten işinize yarayabiliyor. Eğer bir ateş kalkan karakteri istiyorsanız, yani Thoma'dan başka seçeneğiniz yok yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden Thoma'yı bazı durumlarda gerçekten kullanmak isteyebiliyorsunuz. O yüzden Thoma da gerçekten kasabileceğiniz karakterlerden birisi. Sonra Gorou karakterine gelelim. Gorou support karakteri olması lazım. Çünkü taşla birlikte olan karakterleri güçlendiriyor genellikle. Ve yani taş takımlarında iyi olmasına rağmen bence 3. sıraya koyabiliriz. Yani yine işlevselliği duruma bağlı. Eğer ki bir taş takımındaysa evet işlevsel bir karakter ama başka takımdaysa hiçbir işe yaramayan bir karakter. O yüzden orta sıraya rahatlıkla koyabiliriz. Yunjin de benzer özelliklere sahip. Kendisi de bir taş karakteri yine ve yine duruma göre işlevsel olan bir karakter ve yine onu da 3. sıraya rahatlıkla koyabiliriz bence.
Gelelim Kuki Shinobi'ye. Kuki Shinobi support olması lazım. Kendisi healer karakteri öncelikle. Ama sub DPS özellikleri de var mıydı tam olarak hatırlamıyorum ama baktığınızda bu karakter gerçekten işlevsel olan karakterlerden birisi. Eğer bir elektrik healer'ı arıyorsanız özellikle bu karakter gerçekten olmazsa olmaz karakterlerden birisi. O yüzden kendisini rahatlıkla ikinci sıraya koyabiliriz. Kendisi yani çok iyi bir karakter değil ama kesinlikle iyi bir karakter. O yüzden ikinci sırayı hak eden bir karakter. Ve geldik bir diğer main DPS karakterimize. Kendisi her zaman main DPS değil ama sub DPS'lik özellikleri de var yanlış hatırlamıyorsam bu karakter için. Heizou karakteri. Heizou'yu yani bence rahat bir şekilde sondan ikinci sıraya koyabiliriz. Yani yine güçlü değil diğer main DPS'lerde olduğu gibi, 4 yıldızlı olan diğer main DPS'lerde olduğu gibi. O yüzden bence rahat sondan iki ya. Ya bence öyle. Neyse, devam. Şimdi geldik Sumeru karakterlerine artık. İyi, bayağı ilerledik aslında. Collei karakteri. Collei karakteri yani yine duruma göre kullanabileceğiniz karakterlerden birisi. Eğer Dendro takımı yapıyorsanız özellikle veya Dendro etkileşimine dayalı bir takım yapıyorsanız kullanabileceğiniz karakterlerden birisi. Üstelik bedava da zaten. O yüzden bu karakteri 3. sıraya koyalım. Eğer ki dediğim gibi Dendro etkileşimli bir takım yapmak istiyorsanız Collei'yi rahatlıkla kullanabileceğiniz bir karakter. Sonra geçelim Dori'ye. Dori yine iyileştirme etkisi veren karakterlerden birisi. Support. Yani support, muhtemelen support ama gerçekten çok kötü bir hile özelliği var. Yani neredeyse hiçbir <laughs> heal'leme yeteneği yok bile diyebiliriz. Arasından geçmeniz gerekiyor, böyle tuhaf tuhaf bir sistem yani. Gerçekten onun ayarını nasıl yapacaksınız savaş sırasında hiçbir fikrim yok. O yüzden bu karakteri sondan ikinci sıraya rahatlıkla koyabiliriz bence. Sonra geldik Candice karakterine ya da Kandake mi? Bunun nasıl okunduğunu gerçekten bilmiyorum. Oyunun başında bu karakter çıkmadan önce herkes Kandake, Kandake, Kandake diyordu. Ama sonradan sanki Candice'miş gibi algıladım ben ama emin değilim. Neyse, siz biliyorsanız yazabilirsiniz aşağıya. Bu karakter de yine yanlış hatırlamıyorum kalkan karakteri miydi ya bu? Galiba kalkan karakteriydi. O kadar emin olamadım ki yani bu karakteri, ama kendisinin kötü bir karakter olduğunu biliyorum. O yüzden yani çok da kullanmanız gereken bir karakter değil. Çok da kasmanız gereken bir karakter de değil aynı şekilde. Sonra gelelim Layla karakterine. Layla karakteri şu an benim hala kullandığım karakterlerden birisi ama çok fazla yani duruma göre giden karakterlerden birisi. Yani diğer bu 3. sırada olanların hepsiyle aynı duruma sahip. Eğer güzel bir takımı varsa işe yarıyorlar ama güzel bir takımı yoksa, yani ihtiyaç yoksa bu karaktere gerçekten hiçbir ihtiyacınız yok. Bu karakteri kasmanıza da gerek yok şeklinde oluyor bu karakterlerin hepsi. Layla da öyle olan karakterlerden birisi. Şu an güncel olarak kullanıyorum Layla karakterini.
Çünkü buz kalkanı verdiği için işime yarıyor ama yani eğer ki siz buz kalkanına ihtiyaç duymuyorsanız gerçekten Layla'yı kasmanıza gerek yoktur ama varsa kullanabilirsiniz. Faruzan yine çok benzer özelliklere sahip, o yüzden onu da rahatlıkla 3. sıraya koyabiliriz. Bu da aynı şekilde rüzgar karakterleri, rüzgar main DPS'ine sahip olan karakterlerin yanında çok iyi giden bir karakter Faruzan karakteri. O yüzden ya onun dışında, yani rüzgar main DPS olan karakterler dışında, takımlar dışında gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Ama eğer ki rüzgar main DPS'i ise ana karakteriniz, bu durumda kesinlikle bu karakteri kullanabilirsiniz. O yüzden aşırı duruma göre giden bir karakter olduğu için buraya rahatlıkla koyabiliriz bu karakteri de. Daha sonra gelelim Yao Yao. Yao Yao yine healer olan bir karakter, Dendro karakteri ve yani Dendro ile etkileşime girdiğinde yine işlevsel oluyor. Yine bu sırayla aynı özelliklere sahip. Eğer ki bu tarz bir karaktere ihtiyacınız varsa kullanabilirsiniz ama ihtiyacınız yoksa hiç kasmanıza gerek olmayan karakterlerden birisi. Yine 3. sırayı dediğim gibi çok rahat bir şekilde hak ediyor. Sonra Mika karakteri, yani Mika support bir karakter ama yani neredeyse hiçbir işlevinin olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii birazcık daha iyi en alttaki sıraya göre ama gerçekten neredeyse hiçbir işlevi yok. Bu karakteri de o kadar kullanmanıza gerek yok. Gelelim Kaveh karakterine. Kaveh de yine main DPS olan karakterlerden birisi ve yine diğer 4 yıldızlı olan bütün main DPS'lerle neredeyse aynı kaderi paylaşıyor. Yine kendisi güçsüz bir sırada, yine en alttan ikinci sırada diğerlerinin çoğu gibi, çoğunda olduğu gibi. Ve gelelim Kirara karakterine. Artık nefesim kesildi bu arada, çok yoruldum ama <laughs> neyse. Kirara karakteri yanlış hatırlamıyorsam support karakteri mi ya da sub DPS karakteri mi? Ama yine duruma göre olan karakterlerden birisi. Eğer ki Dendro etkileşimine ihtiyacınız varsa gerçekten kullanabileceğiniz karakterler arasında ama eğer ki Dendro etkileşimine ihtiyacınız yoksa bu karakteri de hiç de kullanmanıza gerek yok. Sonra Lynette karakteri. Lynette yine sub DPS ve support olan karakterlerden birisi. Benzer şekilde eğer ki böyle bir karaktere ihtiyacınız varsa kullanabileceğiniz karakterlerden biri. Freminet karakteri yine bir main DPS karakter. Yine 4 yıldızlı main DPS'lerle neredeyse aynı kaderi paylaşıyor ve kendisini şöyle sondan ikinci sıraya bırakıyoruz. Artık onu bir sonraki güncellemelerde, belki buzların güçlendiği bir güncellemede yeniden görebiliriz. Yeniden belki üst sıralara alabiliriz. Belki yani bir üst sıraya ama daha üstüne çıkması zor gibi duruyor bu karakterin. Geldik Charlotte karakterine. Charlotte da bir support karakteri ve yine buzlar güçlendiği takdirde daha üst sıralara çıkabilecek karakterlerden birisi ama buzlar güçlenmediği için şu an için duruma göre olan karakterlerden birisi ve 3. sırayı bu nedenle hak eden bir karakter. Geldik Chevreuse karakterine. Chevreuse karakteri Şu anda şanslı bir karakter. O yüzden ikinci sıraya koyacağım. Çünkü şu anda metada ateş karakterleri var ve Chevrese'un temel özelliği de ateş ve yıldırım karakterlerine bufflaması ve bu nedenle bu karakter şu an şanslı olduğundan dolayı ikinci sırada. Eğer ki önümüzdeki dönemde ateş main DPS'leri veya elektrik main DPS'leri metadan düşerse Chevreuse da aynı şekilde düşecektir. Ama şu an güncel meta bu şekilde olduğu için Chevreuse karakteri iyi bir durumda, ikinci sırada. Yani onu da kasabilirsiniz istiyorsanız, eğer ki bir ateş ve elektrik takımı yapacaksanız. Ve geldik Gaming. Yine bir main DPS karakter ve yine dördüncü yıldızda hayır, bu sefer aynı kaderi paylaşmıyor. Kendisi ikinci sırada. Evet, main DPS kullanmak istiyorsanız ve bir 4 yıldızlı karakterde main DPS kullanmak istiyorsanız kesinlikle kullanmanız gereken karakter şu an için Gaming karakteri, Gaming. Gaming karakteri muhtemelen Gaming diye okunuyordur. Ama neyse, bu karakter şu an için ateş metası ile birlikte de yine güçlenen karakterlerden birisi. Yine Chevrese'da kombolayabilirsiniz diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Neyse, bu karakteri bazen 3. sıraya koyabiliriz. Yani çok da iyi olduğunu söyleyemem ama yani başka main DPS kalmadığı için bir bonus vereceğim. Yani aslında küçük bir bonus vereceğim ve ikinci sıraya koyacağım bu karakteri. Yine de yani şu an için dediğim gibi 4 yıldızlarda kullanabileceğiniz nadir main DPS'lerden birisi kendisi. Sonra gelelim Sethos karakterine. Sethos yanlış hatırlamıyorsam hem main DPS hem de sub DPS'ti. Ve yani main DPS olmasına rağmen bu sefer bu karakteri 3. sıraya koyabiliriz. Yani diğerlerinin yine aksine, diğer pek çok 4 yıldızlı main DPS'in aksine. Bu da yine kullanabileceğiniz bir main DPS oluyor ama dediğim gibi tamamen özelliği main DPS'lik üzerine değildi diye hatırlıyorum Sethos karakterinin. Yine duruma göre kullanabileceğiniz karakterlerden birisi, duruma göre eğer seviyorsanız özellikle kasabileceğiniz karakterlerden birisi. Gelelim Kachina karakterine. Kachina da yine sub DPS olan karakterlerden biriydi yanlış hatırlamıyorsam. Ve yine kullanabileceğiniz, yine duruma göre kullanabileceğiniz karakterlerden birisi. Özellikle Natlan bölgesindeyseniz oldukça işinize yarayacak karakterlerden biri. Gelelim Ororon karakterine. Ororon Ron Ron. Ororon karakteri yeni çıkan bir karakter ve Natlan bölgesiyle birlikte özellikle ekstra güce sahip. Bu nedenle bu karakteri şöyle ikinci sıraya rahatlıkla bırakabiliriz. Eğer ki yani Natlan bölgesini geçtikten sonra belki üçüncü sıraya düşürebiliriz ama güncel metada şu anda kendisi rahatlıkla ikinci sırayı alabilecek durumda. Belki yani Natlan'dan sonra meta yine kendisine uygun olur ve belki daha üst sıralara bile çıkabilir. Ama şu anda kullanabileceğiniz karakterlerden birisi.
Ve Lanyan karakteri, Lanyan'dı galiba adı yanlış hatırlamıyorsam. Kendisi rüzgar kullanan bir kalkan karakteri. Rüzgarlar içerisinde genellikle kalkan kullanan bir karakter yok. O yüzden bu karakter ihtiyacınız varsa gerçekten kullanabileceğiniz karakterlerden birisi. Yine bu nedenle 3 yıldızlı karakter, yani duruma göre giden karakterlerden biri. Sonra gelelim Iansan karakterine. Iansan karakteri meta ile birlikte tam Bennett'in yerini böyle sarsıyor gibi oluyordu ama tam olarak onun kadar güçlü değil açıkçası. Ama yine de oldukça güçlü olan bir tanesi ve rahatlıkla kendisini birinci sıraya koyabilir miyiz? Bence koyabiliriz. Kendisi birazcık daha Xianglin'e yakın ama yani Xingqiu ve Bennett her zaman birinci sıradayken Xiangling ve Iansan birazcık daha 1 ile ikinci sıra arasında. Yani tam konumu değişebilecek bir durumda. O yüzden onu birazcık daha alt noktada gibi düşünebilirsiniz ama Iansan'da gerçekten oyunun başındaysanız özellikle ki sonundaysanız bile kesinlikle kasabileceğiniz karakterlerden birisi. Ve son olarak da Ifa var. Yani Ifa karakteri daha çıkmadığı için bilmiyorum ama bana kalırsa kendisi 3. seviyeden olacak. Çünkü Natlan bölgesinde özellikle uçma özelliğiyle birlikte gerçekten işe yarayacağını düşünüyorum. Ve diğer bölgelerde de yine uçma özelliğiyle birlikte işe yarayacağını düşünüyorum. O yüzden keşif kısmında işinize yarayacak bir karakter kesinlikle. O yüzden yine duruma göre olacağını düşünüyorum ama şu an için net bir şey yok Ifa karakteri için. O yüzden benim sıralamam bu şekilde olurdu. Ve genel olarak 4 yıldızlı karakterlerin hepsini bu şekilde sıralamış olduk. Burada dediğim gibi şu en üst sırada bulunan karakterleri oyunun başındaysanız kesinlikle kasmanız gerekiyor. Oyunun sonundaysanız da kesinlikle kasmanız gerekiyor. İkinci sıradaki karakterleri yine aynı şekilde oyunun başında kesinlikle kasmanız gerekiyor. Oyunun sonundaysanız da eğer çok ihtiyacınız varsa kasmanız gerekiyor. Daha doğrusu ihtiyacınız varsa kasmanız gerekiyor. Üçüncü sıradaki karakterleri oyunun başındaysa istiyorsanız kasabilirsiniz. Eğer bu tarz bir karakter kullanmak istiyorsanız kasabilirsiniz. Oyunun sonundaysa çok ihtiyacınız varsa kasabilirsiniz. Üçüncü sırada, pardon, dördüncü sıradaki ve beşinci sıradaki karakterleri de oyunun başında da oyunun sonunda da genel olarak kasmanızı önermiyorum. Belki dördüncü sırayı oyunun başında birazcık hani size geçici olarak devam ettirmesi için kasabilirsiniz. Ama oyunun sonuna geldiğinizde kesinlikle bu karakterleri bırakmanız gerekiyor. 5. sırayı ise dediğim gibi ne oyunun başında ne oyunun sonunda kesinlikle kasmamanız gerekiyor. Ama genel olarak bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.